Diş etiniz çekiliyorsa, bu sadece estetik bir sorun değil, ciddi bir sağlık problemidir. Peki neden olur? Diş eti çekilmesinin birçok sebebi vardır. Periodontal hastalıklar, diş taşları ve bakteri plağı birikimi sonucu gelişen iltihap, diş eti dokusunun yıkımına neden olur. Travmatik fırçalama. Çok sert fırça kullanmak ya da yanlış teknikle fırçalamak diş etlerini aşındırır. Diş sıkma ve gıcırdatma. Bruksizm aşırı mekanik kuvvet, diş etinin çekilmesine ve kemik kaybına yol açabilir. Ortodontik faktörler. Yanlış konumlanmış dişler veya uygunsuz ortodontik kuvvetler diş eti çekilmesine sebep olabilir. Anatomik faktörler. İnce diş eti biyotipi veya kemik desteğinin zayıf olması çekilmeyi kolaylaştırır. Sigara kullanımı. Diş etine kan akışını azaltarak iyileşmeyi zorlaştırır ve çekilmeyi hızlandırır. Yaş. Yaş ilerledikçe diş eti çekilmesi daha sık görülür. Neden ciddi bir sağlık problemidir? Diş kök yüzeyi açığa çıkar ve hassasiyet gelişir. Özellikle sıcak-soğuk hassasiyeti. Açığa çıkan kök yüzeyi çürüye karşı daha savunmasızdır. Çekilme ilerlediğinde dişin destek dokuları zayıflar ve diş kaybına kadar giden süreç başlayabilir. Estetik açıdan gülüşü olumsuz etkiler ve kişinin özgüvenini düşürebilir. Eğer diş eti çekilmesi fark ettiyseniz, erken aşamada bir periodontoloji uzmanına başvurmanız gerekir. İleriye gitmeden durdurulabilir ve bazı durumlarda cerrahi ve yenileyici işlemlerle tedavi edilebilir.